Samsun'un en büyük ilçesi olan Vezirköprü, merkeze yüz on kilometre mesafede doğal güzelliği, zenginliği, kültürü ve hafızasıyla ruhu olan bir şehirdir adeta.
Karşıda gördüm seni esen yel, karşıda gördüm
Hanları, hamamları, medrese, tarihi evleri ve sokaklarıyla nefes alıp veren bir şehirdir burası.
seni yar yar. Bakmaya kıyamazken esen yel, ellere verdim seni yar yar, ellere verdim seni yar yar.
Gün gelir muktedir paşalar yetiştirir Vezirköprü ve nihayet Vezir-i Azam Mehmet Paşa'nın sadareti zamanında Vezirköprü adıyla anılmaya başlanır. Vezirköprü'nün sembolü Saat Kulesi'nin yansıması düşer Adnan Menderes Parkı'nda bir havuza, zamana not düşmek istercesine. Vezirköprü sokaklarında dolaşırken geçmişe doğru zaman yolculuğuna çıkarsınız sanki. Yüzlerinde derin izler bırakmış hatıralarla kepenkleri tahtadan eski püskü dükkanlarında gün tazeleyen esnafları görürsünüz. Yaşayan bir şehirdir Vezirköprü. Nefes alıp veren ve hatta kalbi olan bir şehir. Geçmişten izler taşıyan ilçede saraçlık, bıçakçılık, ayakkabı tamirciliği, süpürge yapımı, bakırcılık ve semaver yapımı gibi geleneksel el sanatı ustalarını dükkanlarında çalışırken görebilirsiniz.